Ben Antepliyim, şahınım ağam. Mavzer omzuma yük, ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük. Hey hey, yine de hey hey. Kaytan bıyıklarım delişmen çağı. Düşman kurşunlarına inat köprü başında. Memleket Türkleri çağıracağım. Bu dağlarda biz yaşarız. Bu dağlar bizim dağımız. Namusumuz temiz, bayrağımız hür. Analarımız, karımız, kızımız, kısrağımız. Burada erkekçe doğuşur. Bu bayrak dalgalanır Antep Kalesi üstünde. Alı kanımdaki al, akı alımdaki ak. Bayraklar içinde en güzel bayrak. Düşüncem senden yanadır. Hep senden yanadır çektiğim kahır. Bu senin ülkende, senin gölgende. Düşmesin kara kalpaklar, kirlenmesin duvaklar. Korkum yok ölümden, kafirden yana. Alacaksa alsın beni şafaklar. Hey hey, yeni de ey hey. Al bayraklar altında bir kara bir kartal gibi. Yaşamak ne güzel şey. Bir sır var bu mavzerde, attığım gitmez boşa. Çıkmış bir eski savaştan, Türk'üm bir karış toprak parçası için. Destanlar yazacağız yeni baştan. Yıktığım toprağın üstüne bir sarı kurşunla birini. Çıktı karşıma biri, çıktıkça çektiğim tetiği bismillahlarla beraber. Vurdum alnında kafiri. Bu kaçıncı kurşundur, bu kaçıncı bismillah, bu kaçıncı ölüdür? Bu türkü söylenir siperlerde her sabah. Vurtun Antepliler namus günüdür. Ben Antepliyim, şahınım an. Mevzer omuzuma yük, ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük.
Sen ben uyurken biri var uyumaz. Nöbette, talimde, ayakta, kış yaz. Memleket namusu ondan sorulur. Ne çift, ne çubuk, ne de ev düşünür. Mehmet'im bu toprağın düşkünüdür. Bu aşk ile ya vurur ya vurulur. En temiz, en güzel insanlık onda, tarihler boyu kahramanlık onda. Mehmetçik ölür, meçhul asker olur.
Bir Türk'üm, dinim, cinsim uludur. Sinem, özüm ateşiyle doludur. İnsan olan vatanın koludur. Türk evladı evde duramaz, giderim. Muhammed'in kitabını kaldırtmam. Osmancık'ın bayrağını aldırtmam. Düşmanımı Vatanıma saldırtmam. Tarla evi viran olmaz, giderim. Bu topraklar ecdadımın ocağı. Evim, koyum hep bu yerini bucağı. İşte vatan, işte tanrı kucağı. Ata yurdun evlat bozmaz, giderim. Tanrım şehit, duracağımız sözümde. Milletimin sevgileri özümde. Vatanımdan başka şey yok gözümde. Yar yatağını düşman almaz, giderim. Ak gömlekli gözyaşımı silerim. Kara taşla bıçağımı bilerim. Vatanım için yücelikler dilerim. Bu dünyada kimse kalmaz, giderim.
Yiğidim, yine dağ başını duman aldı. Parçalandı bir kıtanın toprakları, aslan payını aslan olmayan aldı. Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı. Tulgalı, tulgasız başlar alayı, kanatlı, kanatsız kuşlar. Aşılmamış dağlar, çıkılmamış yokuşlar. Dağları, taşları, akarsularıyla şu tanıdık toprakta bir büyük dünya parçası fatihini aramakta. Dünyayı ahiretten ayıran duvarları yık da gel. Ay doğar gibi, gün doğar gibi şu kıpkızıl ufuktan çık da gel. Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı. Parçalandı bir kıtanın toprakları, aslan payını aslan olmayan aldı. Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı.
Bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğüm bu tümsek Anadolu'mda, istiklal yolunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin, yaptığı bu tümsek amansız, çetin, bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Haykırdı Aktolgalı beylerbeyi, ilerle. Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. Şimşek gibi atıldık bir semte yedi koldan, şimşek gibi Türk atlarının geçtiği yoldan. Bir gün yine dolu dizgin atlarımızla, yerden yedi kat arşa kanatlandık o hızla. Cennette bugün gülleri açmış görürüz de, hala o kızıl hatıra gitmez gözümüzde. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik, bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir. Gök yayım, ne yazsan ziyade değil, bu sevgi bir kuru ifade değil. Sencireyin hasmı rüyada değil, topun namlusundan görenlerindir.
Bir Mehmet daha. Topraktan mı çıktı yarı toprak bir yaratık? Gökten mi indi yarı gök bir kartal? Bir Mehmet daha var oldu o sıra, tepenin doruğunda kalpağı al. Bir Mehmet olduğu besbelli, saçları başakta, gözleri çiçekte. Elleri ayakları öylesin kocaman, yüzü altı Mehmet'in yüzüne öylesin benzemekte. Vardı üç adımda masal cana, ağzı duman tüten makineliye dev. Kabzeyi kavrar kavramaz bastı tetiğe, fışkırdı namludan sonsuz bir alev. Allah Allah! Şaştı bütün dağlar, bütün gök. Şaştı dost düşman. Bu kimdir? Bu kaçıncı Mehmet'tir? Ölüler de, diriler de dondu kan. Görsen efsane, görmesen efsane, duysan efsane. Uzak mıdır bayraktan düşen, yakın mıdır ne? Bir parıltı, bir parıltı tarihten, Tanrıca dik. Yurdun ulusun kutsal gücü, bu yedinci Mehmet, Mehmetçik.
Şehitler tepesi boş değil, biri var bekliyor ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye, yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye? Destanını yapmış, kasideye kanmış. Bir el ki ahiretten uzanmış. Edeple gelip birer birer öpsün diye faniler. Öpelim temizse dudaklarımız, fakat basmasın toprağa temiz değilse ayaklarımız. Rüzgarını kesmesin gövdeler, sesinden yüksek çıkmasın nutuklar, kasideler. Geri gitsin alkışlar geri, geri gitsin ellerin yapma çiçekleri. Ona oğullardan, analardan dilekler yeter, yazın sarı, kışın beyaz çiçekler yeter.
Söyledi, söyledi söyleyenler demin, gel süngülü yiğit alkışlasınlar. Şimdi sen söyle, söz senin. Şehitler tepesi boş değil, toprağını kahramanlar bekliyor. Ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Destanı öksüz, sükutu derin meçhul askerin. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye, yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye?
Elimde tüfenk, gönlümde iman. Dileğim iki, din ile vatan. Ocağım ordu, büyüğüm sultan. Sultana imdat eyle ya Rabbi. Ömrümü müjdat eyle ya Rabbi. Yolumuz gaza, sonu şehadet. Dinimiz ister sıdk ile hizmet. Anamız vatan, babamız millet. Vatanı mamur eyle ya Rabbi. Milleti mesrur eyle ya Rabbi. Sancağım tevhid, bayrağım hilal. Birisi yeşil, ötekisi al. İslam'a acı, düşmandan öc al. İslam'ı abad eyle ya Rabbi. Düşmanı berbat eyle ya Rabbi. Kumandan, zabit, babalarımız. Çavuş, onbaşı, ağalarımız. Sıra ve saygı, yasalarımız. Orduyu düzgün eyle ya Rabbi. Sancağı üstün eyle ya Rabbi. Cenk meydanında nice koç yiğit, din ve yurt için oldular şehit. Ocağı tütsün, sönmesin ümit, şehidi mahzun etme ya Rabbi. Soyunu zebun etme ya Rabbi.
Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşut ki ufuklar kapalı. Nerede? Gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı, his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam-ı beşer kaynıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşına da, Avustralya'yla beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tayina da züldür bu rezil istila. Ah o 20. asır yok mu? O mahluki asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afet de o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz.
Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab, öyle müthiş ki eder her biri bir mülki harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı, beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkaz beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller. Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere, sürü halinde gezerken sayısız tayyare. Top tüfekten daha sık, gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kala mı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram? Çünkü tesisi ilahi o metin istihkam. Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhaddi, o benim suni bedim, onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana, dağlar, taşlar, o rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu toprak için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlı idi. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Hercü mercettiğin edvara da yetmez bu kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiab. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına. Ruhumun vahyini dursam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namıyla, kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle. Mor bulutlarla açıp türbene çatsam da tavan. Yedi kandille Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken, gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecr ile avizeni lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, Şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, kılıç arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecrama adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.